Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Gerçekten de Fenerbahçe dolu dizgin gidiyor. Müthiş bir performans. Yani Avrupa'da bile ses getiren bir performans. 19. galibiyet oldu. Ligde 10, Avrupa'da 9, toplam 19 galibiyet arka arkaya elde etti Galatasaray. Hem İsmail Kartal hem de oyuncular iştahlı bir şekilde bu seriyi sürdürmek için müthiş bir çaba sarf ediyorlar. Attıkça atmak istiyorlar. Nitekim Pendik maçı da gerçi 98 kişi izledi Fenerbahçe gibi görünüyor ama balkonlarda kaç kişi vardı onu sayamadık tabii ki. Belki hani balkonlarla beraber 500-600 kişiyi bulmuştur diye düşünüyoruz. Sonuç itibariyle Fenerbahçe o 500-600 taraftarının önünde 5-0'lık bir galibiyetle Pendik'ten ayrıldı. Tabii ki maçın dikkat çekici noktalarından bahsedeceğiz. Önce bir kere maç nasıl başladı? Pendik maçında 7 değişik oyuncu, çünkü biliyorsunuz Ludogorets maçını oynarken Ludogorets'e karşı Avrupa kadrosunu koydu. Şimdi lige geldiğinde de lig kadrosuyla oynadı. Üstelik de Fenerbahçe'nin 6 eksik oyuncusu da vardı. Onlardan bahsedeceğim. Ama Ludogorets dediğime göre Ludogorets'le ilgili bir haber vereyim sizlere. Ludogorets buradan gittikten sonra Bulgaristan'da Hebar 1918 takımını 3-1 yendi. Biliyorsunuz 9 Kasım'da Fenerbahçe Ludogorets deplasmanına gidecek. Bu arada 4 Kasım'da da Trabzonspor maçı var. Hani genel anlamda test maçıdır Trabzonspor maçı diyenler çoğunluktaydı. Neden? Şu manada söylüyorlar. Hani bugüne kadarki rakipler çok da fazla dişli değildi diye bir iddia ortaya koyuyorlar. Şimdi Trabzonspor ya da işte Trabzonspor, Beşiktaş, Galatasaray gibi daha böyle hani rakip olabilecek takımlarla alınacak sonuçlar ne olacak diye merak ediliyor. Genel anlamda böyle bir durum olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi şöyle devam edeceğim kaldığım yerden. Serdar Aziz, Joshua King, Mert Hakan Yandaş, Djiku, Cengiz Ünder ve Emre Mor sakatlıkları nedeniyle Emre Mor döndü ama hazır değil. Yokken Fenerbahçe 5-0'lık bir galibiyet elde etti.
Tabii ki galibiyette söyleyeceğimiz ilk gol Erdem Can Polat'ın kendi kalesine attığı bir goldü ama sonrasında Ferdi'nin 2 asisti, Szymanski'nin 2 asisti, Edin Dzeko'nun 3 golü vardı ve İrfan Can da gol yazmaya, gol saymaya devam ediyor. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Tabii ki burada söyleyeceğimiz o anı beklediğim için söylemedim. 29 Ekim Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladık. Bu kutlama sırasında bütün takımlar sahaya kutlamayla çıkıyorlar ama Cengiz Ünder anlamlı bir iş yaptı. Daha doğrusu anlamlı bir harekette bulundu ve Edin Dzeko ile Osayi Samuel'e Atatürk'ün nutkunu hediye etti. Bir nutuk verdi kendilerine İngilizce olarak. Onlar da muhtemelen okuyarak Atatürk'ün nasıl önemli ve büyük bir lider olduğunu anlayacaklardır diye düşünüyoruz. Hemen öyle söyleyelim. Zaten Edin Dzeko da madem oradan oraya geçtim, Edin Dzeko da şöyle bir cümle söylüyor. 3 gol attı. Topu da kaptı zaten. Dedi ki 3 gol attım. Hat-trick yaptıktan sonra biliyorsunuz topu alıyor oyuncular. Takım işimi çok kolaylaştırıyor diyor. Gerçekten de şunu söyleyebiliriz. Özellikle Ferdi 2 tane top taşıdı kendisine. Birini soldan, birini göbekten, daha göbeğe yakın yerden attığı iki pas. Ama tabii golcü böyle bir şey. Döndü, vurdu, golü yaptı. Bu da onun becerisi. Onu da özellikle söylememiz lazım. Bu noktaya devam edeceğiz. Bu konuda bir iki tane daha notum var. Onları da söyleyeyim. 29 Ekim'e bağlı. Livakovic'in forması büyük beğeni topladı. Önünde Atatürk'ün portresi olan bir forma giydi. Beyaz olunca çok net göründü. Aslında diğer formalarda da vardı ama o daha çok göründüğünü söyleyebiliriz. Tabii Fenerbahçe için iştahlı bir maç olduğunu söylemiştim. Belki görsel olarak çok üst düzey bir maç demeyebiliriz ama iştahlı bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Rakip ceza sahasında tam 45 kez topla buluşmuş. Bu ne demektir? 90 dakikalık bir maçta ortalama her 2 dakikada bir rakip ceza sahasının içerisine girmiş bir Fenerbahçe. Rakibe de verilmiş bir gol pozisyonu neredeyse yok diyebiliriz. Yani kalesini gole kapatan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Burada bir küçük not daha ekleyelim. Osayi Samuel de hani şey gibi, hani böyle Ferrari gibi, hadi diyelim burada reklam olması önemli değil. Ferrari gibi gidiyor geliyor gidiyor geliyor, jet gibi diyelim daha doğrusu. İşte herhalde Osayi Samuel'e yapılan uyarı, İsmail Kartal'ın uyarısı verimli oldu. Sabahlara kadar bilgisayar oyunu oynuyordu. Bu kez öyle değil. İlk golde de onun içeriye doğru yaptığı o half space dediğimiz iç koridor pasıyla aldığı Bir topu değerlendirdi. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Gerçekten de Fenerbahçe adına olumlu bir geceydi diyebiliriz. Şöyle notlarıma bakıyorum ve devam edelim. Abdülkadir Bitigen maçın hakemi. Onunla ilgili söylenen sözler var. Şimdi biraz şu İsmail Kartal'ın sözlerine bakacağım. Bir transferle ilgili bir gelişme haberi yayınlandı. Onu da söyleyeceğim ama bu arada unutmadan söyleyeyim, Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle de hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve abone olarak verdiğiniz desteği sürdürürseniz seviniriz. Bugün söylediğim gibi ben yerli yabancı basına yansıyan bazı haberleri de derleyip sizlere sunma gayreti içerisine giriyorum. Şimdi ben de söyleyeceğim gerçi ama diyor ki İsmail Kartal, maç başından sonuna kadar oyun kontrolü elimizdeydi diyor. Zaten rakamlar da bunu söylüyor. Sadece oyunun çok başında oyuncularımızın, iki oyuncumuzun sakatlanması canımızı sıktı diyor. Fred ve onlarla ilgili de bilgi vereceğim Becao konusunda. Cumhuriyet Bayramı'nı galibiyetle kutladık diye de camiamıza hayırlı olsun diyor. Fred'in durumu yarın belli olacak dedi kendisi. Zajc'a bırakmıştı 9. dakikada bildiğiniz gibi. Yarın tabii biliyorsunuz bu tür durumlar MR çekildikten sonra belli oluyor. Kasıkta bir sorunu var. Onu özellikle söyleyelim. Hakemlerle ilgili pek fazla konuşmayı sevmeyen bir teknik adam olmakla birlikte rica ediyorum hakemler birazcık daha eşit davransınlar. Bir penaltı pozisyonu var. İşte onun için söyledim hakem Abdülkadir Bitigen diye. Gerçekten de Lusamba'nın Ferdi'ye yaptığı hareket hani öyle dokunma ya da işte hafif bir temas değil, baya baya şiddetli bir itmeydi. Diyor ki hani niye 5-0 diye verilmiyor? 5-0 da olsa verilsin, 0-0 da olsa verilsin. Bir de bizim attığımız goller çok irdeleniyor ama başka taraflarda bu kadar irdelenmiyor diye bir gönderme yaptı. Öyle söyleyelim. Oosterwolde tabii bu sakatlıklar sonucunda Oosterwolde'yi stoper olarak daha çok görebiliriz diyor. Gerekirse görebiliriz. Stoper'de bugün de iyi işler yaptı dedi ve sakatlıklarla ilgili cümlelerimizi de söyledik. Yolumuza devam edeceğiz dedi. Şimdi sakatlıkla ilgili durumdan bahsedelim. Samet Akaydın sakatlıktan çıktı. Sakat olarak oyunu terk etti 82. dakikada. Becao devre arasında oyunu terk etti. Fred de 9. dakikada Miha Zajc'a bıraktı. Kasık ağrısı, yani onun işi biraz zormuş gibi görünüyor.
Ama Samet Akaydın'la ilgili şunu söylediler. Bir kramp meselesi var. Çok ciddi bir durum değil dedi. Hem İsmail Kartal hem de kulüp doktoru. Krampsa zaten sorun olmaz. O hatta antrenmanlara çıkacak, hemen 1-2 gün içerisinde antrenmanlara da çıkar. Becao'da da bir ağrı hissetti. Biz tedbir amaçlı çıkarttık dedi. Yani Samet ve Becao'da herhangi bir sorun yok. Onu özellikle söyleyebiliriz. Yine önümüzdeki hafta başlayabilirler Trabzonspor maçına gibi görünüyor. Ama zaten Serdar ve Djiku konusunda daha 4-5 haftalık bir süreç olduğunu vurgulayalım. Bu noktada tabii Fenerbahçe'nin Fred'in yokluğunu doldurma konusunda ciddi bir handikapı olacaktır. İsmail Yüksek de maçta sarı kart gördü. Biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Çünkü hem İsmail hem Fred olmazsa işler biraz daha sarpa sarar diye düşünüyorum. Evet, genel anlamda durumu sizlere özetlemeye çalıştım. Bir de bugün basına yansıyan bir haber vardı. Onu da sizinle paylaşalım. Kasımpaşa'nın 21 yaş altı milli takımda oynayan sol beki Yasin Özcan'ın İsmail Kartal tarafından beğenildiği ve kulüple bir temas kurulması düşüncesinin oluştuğunu vurgulayalım. Yani transfer oldu demiyorum, olacak da demiyorum ama basına yansıyan haliyle söylüyorum. 9 maçta 1264 dakika oynayan oyuncudan bahsediyorum. Evet, beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.